Ben WhatsApp, beni zaten biliyorsunuz aslında. Hepinizin kullandığı bir application'ım ben. Evet, yani WhatsApp aslında. Ve son zamanlarda bir çalkantı var. Ben verilerinizi çalacakmışım. Moruk, ben senin niye verilerini çalayım ya? Hırsız mıyım ben kardeşim? Yani ayıp ediyorsunuz. Ben hırsız değilim. Bir kere hırsız olsam size gidip de bir sözleşme verir miyim? Ben dedim ki yani bir haberleri olsun, bilsinler. Kötü mü ettim? Çok üstüme geliyorsunuz. Çok üstüme geliyorsunuz siz benim. Hem sen Instagram'da yürüdüğün kızlara demedin mi? Ben işini kolaylaştırmadım mı? Telefon numarası isterken. Ha? Suçlu ben miyim? Bak ben bana internetini verdiğin sürece bir kuruş istemeden sabahlara kadar senin kız arkadaşınla konuşmanı sağlamadım mı? Sen teyze kandil kutlamanı herkese birden göndermeni ben sağlamadım mı? Ücretsiz, bir kuruş para istemedim sizden. Sabahtan akşama kadar 7/24 ben sizin için çalıştım. Ve iyiliğiniz için size bir sözleşme verdim. Diğerleri ne yapıyor? Diğerleri direkt alıyor bilginizi. Ben ne yaptım? Dedim ki onaylıyor musun? Ha, onaylamak onaylamamak senin elinde. Senin elinde. Sadece onaylamazsan kullanamazsın kardeşim, artık yeter. Artık yeter. Ben de hakkımı savunacağım ya. Ben de savunacağım. Tamam. Özür dilerim. Biraz sert çıkışmış olabilirim. Evet, doğru. Özür dilerim, tamam. Of ya. Moralimi bozuyorsunuz. Yani ben bir günden bir güne işimi aksattım mı bu internet kesintileri, şunlar bunlar hariç. Onlar benim sorunum değil. Hem bak, Snapchat kullanamayan, Instagram'ı olmayan, açmak istemeyenler için ben durum özelliği bile getirdim. Hiç kimse bunun değerini bilmedi ama. Senin çıkartmaların ne olacak? Sen gidiyorsun Signal'e, senin çıkartmaların ne olacak? Bir sürü çıkartman var senin. <laughs> Benim o kadar emojim ne olacak? Senin için yaptım ben onları. Sen senelerce Facebook kullandın, Facebook'u sattın, gittin Facebook bıraktın, dayılara dedelere bıraktın, ben bana geldin. Instagram'a gittin, Instagram kardeşime gittin. Benimle mi sonum aynı olacaktı yani Facebook'la? He. Neyse ya. Neyse, değmezsin. Sen sanıyor musun ki Telegram seni mutlu edecek? Sen sanıyor musun ki o Signal seni mutlu edecek? Onlar almayacak mı hiçbir şeyini? Almayacak. Hadi bakayım bir kız arkadaşın onlara bir <laughs> nude atsın bakayım. Benim gibi saklayacaklar mı? Burada saklıyorum ben, burada. Onlar nerede saklayacaklar acaba? Ha, burada saklayacak onlar acaba?
Bana çok kötü davrandınız. Siz bana çok kötü davrandınız. Beni hiçbir zaman umursamadınız. Hiçbir zaman sormadınız bu adam neden parasız bize görev yapıyor, ne her şeyi niye yapıyor bizim için. Hiç sormadınız. Ben hep iyiliğinizi istedim. Ben hep iyiliğinizi istedim. Ben senin donunun rengine kadar biliyorum. İstesem herkese veririm. Hangi saatte tuvalete gidersin? Ne zaman kalkarsın? Ne zaman çay içersin? Ne zaman ne yaparsın? Hepsini ben biliyorum. Ben. Hiçbirini Signal bilmez. Hiçbirini Telegram bilmez. Onlara gidiyorsun ama. Ama direkt onlara gidiyorsun. Ben anladım. Ben anladım. Anında benden vazgeçebiliyorsun. Ama unutma. Hiçbir application WhatsApp etmez. Neyse. Hadi git. Git hadi. Git. Telegram'a mı gideceksin? Signal'e mi gideceksin? Neye gideceksin? Aptal. Bıktım sizden. Yeter artık. Ama sözleşmeyi kabul edin ya. Vallahi hiçbir zarar yok. Sen onu kabul et. Sen de çok güzel işler yapacağız. Hadi. Hem bak yenge seni bekliyor. Evet, kabul et.